Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Konumuz protistler. Şimdi canlılar alemlerinin üçüncüsündeyiz değil mi? Birincisi bakterilerdi, ikincisi arkeler. Şimdi üçüncüsü de protistlere geldik. Şimdi protistler dediğimiz, ben bunlara ne ödüğü belirsizlerin olduğu alem diyorum. Yani ne bakteri ne arke gibi prokaryotlar, ökaryotlar ama bitki değiller, mantar değiller, hayvan değiller. Tam ortada böyle bir yerde kalmışlar. Misal verelim. Mesela kütüphanenizi yerleştiriyorsunuz. Biyoloji kitabı bir rafta diyorsunuz. İşte fizik kitabı bir rafta diyorsunuz. Ama fen bilimleri diye bir kitap var mesela. Hangi rafa koyacağınızı bilmiyorsunuz. Bu da burada bir dursun. İşte tarih kitabını bir rafa koyuyorsunuz. İşte coğrafya kitabı bir rafta. Sosyal bilgiler diye bir kitap geliyor. İşte onu nereye koyacaksınız? İşte diyorsunuz ki o da bu az önce fen bilimleri koyduğum rafa koyalım. Bu da bunlar gibi yani. Ne bitki, ne hayvan, ne mantarlar, e, ökaryotlar, e, prokaryot değiller. İşte neydi belirsizler. Bunlara da böyle bir alem uydurmuşlar. Bunu da protistler dediğimiz alemin içerisine yerleştiriyoruz genç arkadaşlar. Bunları da buraya koyuyoruz. Şimdi bunları tek tek inceleyelim biraz detaylı bir şekilde. Bakalım ne var ne yok içlerinde. Şimdi protistler genç arkadaşlar beş grupta inceleniyor. Hareket organı mesela kamçı olanlara kamçılılar. Hareket organı yok, sporla çoğalıyorlar, sporlular. Tek tek bunları göreceğiz. Yalancı ayaklılar, algler ve cıvık mantar şeklinde beş ayrı alt grupta ayrılıyor protistler dediğimiz bu alem. Üçüncü alemimiz. Şimdi genel özelliklerine bakalım bunların. Tamamı ökaryot. Artık buradan sonra genç arkadaşlar bakteri ve arkeleri inceledik. Buradan sonra hep karşınıza ökaryotlar çıkacak. Yani mantarı da böyle, bitkisi de böyle, hayvanı da böyle, protistler de hepsi de böyle ökaryotlar. Yani gerçek çekirdeği var, zarlı organelleri mevcut bunların. Buradan sonra konuşacaklarımızın hepsi ökaryot olacak. Çoğu bunların bir hücreli ama çok hücreli olanları da mevcut. Alglerde göreceğiz şimdi. Birden fazla hücreye sahip olan gruplar karşımıza çıkacak ama çoğunluğu işte öglenası, amipi, paramesyumu, plazmodyumu falan hepsi bunların tek hücreli diyoruz. Beslenmeleri nasılmış bunların? Ototrof olanları var bu grubun içerisinde. Mesela fotosentez yapanları var. Fotosentez mesela alglerle ya da öglenada mesela göreceğiz. Fotosentez yapanlar var. Heterotrof olanları var. Direkt olarak tüketici olanlar var. Mesela amip bir böyle. Ya da cıvık mantarlar bu aynı şekilde direkt olarak saprofit gruptalar. Ya da hem ototrof hem de heterotrof olan var. Bu direkt olarak sorudur. Karşınıza da çıkar gelir. Öglena arkadaşınız bu şekildedir. Hem fotosentez yapabilir, kloroplastı var. Hem de aynı zamanda da besin kofulu var. Ağzı var, yutak kısmı var. Buradan da tüketici olduğunu anlayabiliriz. Peki bunların çoğalmaları nasıl? Eşeyli üreyenleri var. Mesela konjugasyon görülecek bunlarda. Konjugasyon ile üreyen grup var bunlarda. E, çoğunluğu da eşeysiz olarak çoğalıyor zaten. Bölünerek çoğalanları fazla. Sporla çoğalanları yine aynı şekilde mevcut içerisinde. Sporla diyelim ya da bölünme ile bölünerek diyelim. Bölünerek çoğalan gruplar var bunlarda.
Gelelim şimdi hareketlerine. Hareketsiz olan bir grup var. Yani aktif hareket edemiyorlar. Mesela sporlular bu grubun içerisinde genç arkadaşlar. Sporlularda aktif hareket organeli yok. Ya da yapısı yok diyeyim. Organeli demiyorum, yapısı diyeyim. Yalancı ayağı yok. Ya da sil yok, kamçı yok gibi. Yalancı ayak olanlar ya da sillerle ya da kamçılarla hareket edebilirler. Hareket yapısı olarak kamçıyla hareket ediyor, sille hareket ediyor ya da yalancı ayakla bir yerlere tutunarak hareket edebiliyorlar ya da aktif hareket etmiyorlar sporlarda olduğu gibi. Nerelerde yaşarlar buna bir bakalım. Su ekosistemlerinde çoğunlukla genç arkadaşlar bunlar tatlı suların içerisinde, tuzlu suyun içinde de yaşayanları da var. Algler mesela tuzlu suyun içerisinde yaşıyorlar. Denizlerde yaşıyorlar. Çoğunlukla oradalar. Su ekosistemlerini seviyorlar. Nemli bölgelerde çoğalmayı seviyorlar genelde. Diğer canlıların vücudunda yaşayanları da var. Bunlarda değil mi? Parazit olanlar var mesela. Parazit ilk aklıma gelen mesela plazmodyum. Direkt parazit başka bir canlının içerisinde yaşıyor arkadaş. Detayını biraz sonra göreceğiz. Tatlı sularda, tuzlu sularda, su ekosistemlerinin içerisinde mesela tuzlu su örneğini yazabilirim. Tuzlu suda yaşayan var. Altta tatlı suda yaşayan var. Nemli bölgelerde bulunan var. Diğer canlıların üstünde yaşayan var. Kayaların üstünde, ağaçların üstünde yaşayanlar var. Bu şekilde yaşayanları da mevcut. Yaşam yerleri çok çeşitlilik gösteriyor bunlar. Şimdi ilk grup kamçılılarla başlayalım. Adam ismini nereden almış? Kamçısından almış. Mesela net örnek nedir burada? Kamçısı olan gördüğünüz gibi öglena. Öglena örneğinde net olarak bu arkadaşı görebilirsiniz. Ee, öglena'yı şöyle de çiziyorlar. Bir kalp çizelim şöyle. Bir tane kamçısı. Bir tane de şöyle çizdim. Hocam gerçekten öglena'nın resmi bu mu? Görüyorsun yan tarafta. Benziyor mu? Buna benzemiyor. Niye böyle çizdiniz? Çünkü genç arkadaşlar kafama göre çizebiliyorum. Niye? Bu adamın net, sert bir hücre çeperi yoktur. Hücre çeperi yok. Hücre çeperi olmadığından dolayı net bir şekli de yok. Suyun basıncına göre gördüğünüz gibi hafif orası şişkin, burası inik şekilde olabiliyor. Doğal olarak da kafama göre çizdim. Ama kamçısı muhakkak var değil mi? Kamçıyla hareket yapabiliyor. Şimdi kloroplastı bulunur. Öglena'nın temel özelliklerinden biri buydu. Öglena'da kam şey, kloroplast bulunuyor. Bununla fotosentez yapıyor. Üretici demek ki bu adam. Fotosentez yapabiliyor. Aynı zamanda da dışarıdan da beslenebiliyor. Dışarıdan da besin alabiliyor. Bu adam besin kofulu var. Endositozda da beslenebiliyor. Besin kofulu mevcut bu arkadaşlar. Şimdi ikisini de yapabildiği için hem ototrof hem de heterotrof olarak bunu isimlendirebiliyorduk. Böyle söyleyebilirdik. Kamçısıyla hareket ediyor. Gel gelelim kontraktil kofula genç arkadaş. Bunun üzerine şöyle bir yuvarlakla çizelim. Şimdi bir canlıda kontraktil koful var ise senin anlayacağın şudur. Bir, bu adam tatlı suda yaşar. Nedenini söyleyeceğim. İki, çeperi yoktur. Çeper yok. Gerçek manada çeper yok. Pelikula falan ondan bahsetmiyorum.
Tamam. Tatlı suda yaşayacak bu adamın net olarak da çeperi olmayacaktır. Neden hocam? Kontraktil koful ne işe yarar? Kontraktil koful dediğimiz arkadaş şu kontraktil koful olsun. Tatlı suda yaşayanların ozmotik basınçları yaşadıkları ortamdan daha yüksek olur. Yani su çekme kapasiteleri, su çekme istekleri yaşadıkları ortamdan daha yüksek olur. Doğal olarak dış ortamdan istemsiz olarak su içeriye girer. Bir zaman sonra fazla sudan dolayı hücre patlama tehlikesi geçirir. Onun için de kontraktil koful bunun dışarıya atar. A T P kullanarak, bol bol A T P tüketerek genç arkadaşlar, enerji tüketerek içerideki suyu tulumba gibi düşün, pompa gibi düşünsen, tulumbayı çok hatırlamazsın. Pompa gibi düşün, içerideki e, suyu dışarıya doğru gönderiyor. Tuzlu suda yaşayanlarda bu olur mu? Olmaz. Niye? Tuzlu suda yaşayanların ozmotik basınçları yaşadığı sudan yüksek değildir zaten. Su kendiliğinden içeri girme isteğinde olmaz. Tatlı suda yaşayanlarda. Bir canlıda gördüğün zaman kontraktil koful var. Tatlı suda yaşadığını net bileceğiz. Çeperinin olmadığını da bileceğiz. Çeperi olsa zaten patlama tehlikesi geçirmez. İçeri istediği kadar su girsin, çeper bunları korur. Bir üçüncü anlayacağımız durum da şudur genç arkadaşlar. Bu adamlar tek hücrelidirler. Demek ki bir canlıda kontaktil koful gördüğünde şu üçünün ispatını görüyorsun. Tatlı suda yaşıyor, çeperi yok ve tek hücreli bir canlıdır. İçerideki fazla suyu dışarıya atıyor. Bunların çoğalmaları bölünerek oluyor genç arkadaşlar. Kamçının olduğu yerden şuradan ikiye bölünerek çoğalıyorlar. Kamçıları örnek olarak öglenayı her yerde verirler. Net örnek budur. Trypanosoma gambiense'yi de verirler. Çok nadir olarak karşınıza çıkar. Uyku hastalığında daha çok hastalıklar kısmında verilir. Özellikleri olarak da verilmez. Bu adamlar çeçe sinekleri tarafından taşınan bir parazittir. Yani bir başka canlının vücudunda, kanında, hücrelerinde yaşıyor. Oradan besleniyor. Uyku hastalığına sebep oluyor. Yavaş yavaş kişiye, insana bulaşırsa, bu çeçe sineği sizi ısırırsa bu trypanosoma sizin kanınıza geçer ve sizin vücudunuzda çoğaldığı zaman uyku hastası olursunuz. Günden güne sekiz saat, on saat, on beş saat, yirmi saat, yirmi beş saat uykunuz gitgide artar. O kadar çok uyursunuz ki genç arkadaşlar bir zaman sonra kaslarınız çürümeye başlar. Hareket edememeye başlarsınız. Uyku hastalığından dolayı ölürsünüz yani. Bu arkadaşımız trypanosoma bu işe de yarıyor. Ama kamçılar dediğimizde genelde aklımıza öglena geliyor. Öglenanın temel özelliklerini bu adam da gösteriyor. Gelelim yalancı ayaklara genç arkadaşlar. Yalandan ayağı varmış bu vatandaşların. Pseudopod dediğimiz yalancı ayakları var. Temel özelliklerini gördüğünüz gibi şu şekildeki amip arkadaşımız gösteriyor. Amipin üzerinden izah edilebilir bunlar. Yine tatlı suda yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi yine kontaktil kofuları mevcut. Yine temel bir şekilleri yok bunların, net bir çeperleri olmadığından dolayı. Gördüğünüz gibi sudaki basınca göre bir şekil almış durumdalar. Bunlar tüketiciler, heterotrofturlar. Üretici değillerdir. Bir canlıda besin kofulunu görüyorsanız dışı ortamdan besin almış demektir. Endositoz ile Endositoz ile genç arkadaşlar bu dışarıdan besin aldığını görüyoruz. Besin koful varsa bu adamın heterotrof olduğunu da söyleriz. Heterotrof çünkü bu bir tüketici özelliğidir besin kofulun olması. Dışarıdan bir besin alıyorsunuz. İçeri tarafta bunu parçalıyorsunuz. Ee, işte enerji üretmek için başka bir yerlere gönderiyorsunuz. Şimdi temel durum amip üzerinden izah edilir, anlatılır. Başka örnekleri de var. Mesela kalsiyum karbonat ve silisten olmuş, oluşmuş kabukları bulunanlar da var. Mesela burada foraminifera'yı verdik. Ya da işte radiolarıyla verdik. Şurada gördüğünüz gibi deliklileri verdik burada. Bunlar sorulmaz size. Seçenek olarak ben buraya verdim. Hiçbir soruda ben denk gelmedi. Foraminifera falan sorulmaz. Sorulsa da böyle e, gerçek sınavda çıkmayacağının garantisini ben size verebilirim. Yani aşağıda hangisi yalancı ayıklar grubundadır ya da değildir falan bu tarz soru gelmez, karşınıza çıkmaz. İnsan bağırsağında amipli dizanteriye sebep olurlar bu. Aynen öyle. Eğer bir suyun içerisinde amip varsa, eğer içme suyunuzun içerisinde kanalizasyon suyu bulaşmışsa doğal olarak amipi vücudunuza alırsınız. Bu da bağırsaklarınızda dizanteriye, amipli dizanteriye, tehlikeli bir dizanteriye sebep olur genç arkadaşlar. Bu da parazit. Parazitin ne olduğunu az önce konuşmuştuk. Yalancı ayakların hikayesi de bu. Yalancı ayaklarıyla besin alıyor. Besin etrafını sarıyor. Bunlar aynı şekilde hareket edebiliyorlar. Gelelim sporculara. Sporlu arkadaşlar bunlar aktif olarak hareket etmiyorlar. Temel durumumuz budur. Kendi hareket organeleri yoktur. Aktif hareket etmezler. Aktif hareket etmez derken bir yerden bir yere gitmez demiyorum. Kendisi hareket etmiyor. Yoksa kanın içerisinde bulaşıyor. Şimdi konuşacağız. Kanın içerisinde su onu akıtıyor. Başka bir tarafa gidiyor. Plazmodyum malaria anofel cinsi sivrisinek ile taşınır. Sivrisineğin de dişisiyle taşınır genç arkadaşlar. Çünkü sivrisinekler normalde ısırmazlar. Erkekleri hiç ısırmaz. Dişiler de üreme döneminde yumurta ürettikleri dönemde çok fazla enerjiye, besin ve enerjiye ihtiyaç olduğu için en taze besin ve enerjiyi en kolay yolda nereden bulabilirler? Kandan alabilirler. Doğal olarak gelip ısırdığı zaman size anlayın ki o yumurtlama döneminde olan bir anofel ya da işte herhangi bir sivrisineğin e, dişisi olduğunu net anlıyoruz. Bunların vücutlarında bu sivrisineğin, yanlış anlamayın ha. Yani plazmodyum malaria bu sinek değil yani. Bu sineğin içerisinde yaşayan bir tek hücreliden bahsediyorum ben size. Bu sineğin içerisinde bulunan plazmodyum malaria sizin kanınıza geçer. Sizin kanınıza geçerse alyuvarlara yerleşir ve alyuvarların içerisinde sayıları artar. Ve sıtma hastalığı dediğimiz hastalığa sebebiyet verir bu. Sıtma olan kişilerde bir üşüme gelir. Üşüme gelmesinin temel sebebi genç arkadaşlar alyuvarların parçalanmasıdır. Parçalandığı için yeterince oksijen dokuya gidemez. Yeterince de enerji üretilemediği için böyle bir sıkıntılı dönem yaşar. Yaşam döngülerinin geç arkadaşlar anofel cinsi sivrisinek ile insan arasında yaşarlar. Yani insandan az önce anlattım alyuvarlar ve sinek arasında git gel yaşarlar. Sineğin vücudundan genç arkadaşlar eşeyli üremesini, insanın vücudunda ise eşeysiz üremesini, çoğalmasını gerçekleştirirler. Böyle bir yaşam döngüleri vardır bunlar. Aktif hareketleri olmadığını söyledik. Yoktur. Kontraktil kofulları olmaz, yok. Çünkü bunlar tatlı suda yaşamıyorlar genç arkadaşlar. Bunlar parazitler, kanın içerisinde yaşıyorlar. Böyle bir organele de ihtiyaçları yok. Besin kofulları bunların da yoktur. Bunlar çünkü parazit. Monomer maddelerle direkt olarak besleniyorlar. İçerisinde bir besin kofuluna falan da ihtiyaç duymuyorlar. Besinlerini ortamdan hazır olarak aldıkları için böyle bir yorumunu yapabiliyorum. Mesela başka bir tane örnek var. Gregarina ya da işte Eimeria. Bu iki tane örneği vermiş olmam sizin kafanızı karıştırmasın. Hoca buraya yazdı, ben bunları bilmeli miyim? Hayır, bilmek gerekmiyor. Senin bilmene gerek yok. Ama benim anlatmama gerek var. Yani hocam şunları anlatmadınız demeyin diye. Yoksa net olarak da söylüyorum buraya. Bunlar sınavda gelmez ama plazmodyumun üzerinden sana e, sorular gelebilir. Yani direkt olarak onu sormaz ama onun etrafında dönen sorular gelir. Gelelim diğer bir gruba, sillilerde. Sillilerde en net bildiğimiz arkadaş gördüğünüz gibi terliksi hayvan dediğimiz plazmodyumumuz değil mi? Plazmodyum değil, karıştırdım. Paramesyum. Paramesyum, paramesyum. Şöyle plazmodyumu az önce anlattık ya, ondan karıştırdım. Paramesyum terliksi hayvan dediğimiz arkadaş. Bunun üzerinden konuşalım. Besin kofulunu gördüm. Bu bir tüketici özelliğiydi. Demek ki dış ortamdan besin alıyorsun. Nereden alıyor? Ağız bölgesinden alıyor. Devamında yutak var. Gördüğünüz gibi buradan besinleri dış ortamdan alıyor. Yutağa gönderiyor. Oradan sonra da besin kofulu yapıyor adam. Burada da gördüğünüz gibi besin kofulunun içerisinde sindirilmiş, sindirilmiş olan besinleri de kendi sitoplazmasına veriyor. Kontraktil koful var. Hemen yapıştırıyorum. Bu demek ki tatlı suda yaşıyor bu adam. Demek ki net bir çeperi yok. Ama hocam biz biliyoruz ki bu adamlarda pelikula var. Evet, pelikula var ama pelikula net olarak bizim bildiğimiz bitkilerdeki ya da mantarlardaki hücre çeperinin aynısı değil. Bir şekil veriyor mu? Veriyor ama tam anlamıyla da bunları koruyor mu? Koruyamıyor. Koruyabilmiş olsa kontraktil kofuluna ihtiyaç duyulmuş olmaz. Büyük çekirdeğimiz mevcut. Küçük çekirdeğimiz var gördüğünüz gibi. Büyük çekirdek metabolizmadan ve eşeysiz üremeden sorumlu. Şöyle yazayım ben buraya. Büyük çekirdek. Bu işleri metabolizma. Metabolizma dediğimiz günlük işler değil mi? Getir götür, bulaşık, çamaşır falan bununla uğraşıyor. Bir de ne ile uğraşıyor? Eşeysiz üremeden sorumlu. Bu büyük çekirdek dediğimiz zaman. Küçük çekirdek ise eşeyli üremeden, eşeyli üreme. Bunların eşeyli üremeleri neyle oluyor? Konjugasyonla Bunlardaki konjugasyon genç arkadaşlar bakterilerdeki gibi değil bak. Hocam bakterileri anlatırken konjugasyon yapanlara eşeyli üreme demediniz bu adamlarda. Kendini anlatırken işte pilus var, oradan oraya gen geçer, bu bir üreme değil. E doğru. Buradaki aynı mı? Hayır. Burada öyle değil işte. Burada bunların e, konjugasyonla gen değişimi var ama devamında da genç arkadaşlar birey sayısında artış var. O yüzden de bunların eşeyli üremeyle konjugasyonlu olur demek durumundayız. Denizlerde ve tatlı sularda yaşıyorlar. Demek ki tuzlu su ve tatlı sularda yaşama şansları var. Herhangi bir sıkıntılar yok. Denizde yaşıyorsan kontraktil kofulun olmayacak. Tatlı suda yaşıyorsan kontraktil koful pek tabii ki bulunacak genç arkadaşlar. Sabit bir şekli vardır. Aynen buradaki gibi. Bu yüzden buna terlik hayvan deniyor. Gördüğün gibi terliği andırdığı için böyle bir isim vardır. Gerçek bir şekli vardır. Altına yine iki tane lüzumsuz örnek yazdım. Stentor'u ve Eurypterus'u yazdım. Bu iki tane arkadaşı da burada yine aynı dediğim gibi e, ben yazmakla yükümlüyüm. Devam ediyorum. Geldim alglere. Alg dediğimiz arkadaşlar bir numaralı özelliği bu adamlar fotosentez yaparlar. O kadar çok fotosentez yaparlar ki genç arkadaşlar dünyadaki oksijenin büyük bir kısmını algler oluşturur. Denizlerde bulunan algler üretmiş oldukları oksijenle dünyadaki oksijenin büyük bir kısmı bunlar tarafından üretilir. Ağaçlar tarafından değil, algler tarafından oluşturulur. Çoğunlukları tuzlu suda yaşıyor, tatlı suda da yaşıyor. Mesela gördüğün gibi burada bir gölün üstünde algler mevcut. Gördüğün gibi yeşil yeşil olmuş ya orası. O algler. Çoğunluğu tek hücreli bunların. Çok hücreli olanları da var. Bu resimde gösterdiğimiz gibi bunlar çok hücreli. Denizde yaşayan algler bunlar. Şu arkadaşlar çok hücreli alglerden örnekleri verilmiştir. Çok bolca fotosentez yapıyorlar. Bu adamlar özellikle mesela deniz için konuşalım. Birincil üreticilerdir. Denizde e, fotosentez yapıyor. Direkt olarak kendisi besin üretiyor. Besin zincirinin başlangıç noktası denizde bulunan algler oluyor. Sucul ekosistemlerinde, su ekosistemlerinde birinci derecede e, üretici grup bu arkadaşlar. Bundan başlıyor. Diğerleri bunu yiyor. İşte planktonlar, zooplankton diğeri yiyor. Diğer balık onu yiyor. Zincirleme yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi bunların bir çeperleri mevcut mu? Evet, çeperler var. Aynı bitkilerde olduğu gibi bir çeper mevcut bunlarda. Ancak niye hocam bunlar e, bitki değiller? Fotosentez yapıyorlar. E, çeperleri de mevcut. E, hocam çok hücreli olanları da var dedin. Çok hücreli olan da var. Şu hücreli olan da var. Eyvallah. Niye bitki değiller? Çünkü genç arkadaşlar bunlarda doku oluşumu yok. Doku oluşumu yok. Bunların kök yok. Gövde yok. Net anlamda bildiğimiz bir gövde yok. Yaprak yok.
Bunların oluşumu yok. Doğal olarak kök, gövde, yaprak ve doku oluşumu yoksa sana bitki diyemiyorum. Ne diyorum? İşte az önce dediğim gibi bitki değilsin. E, bitkisel organizmasın. O zaman seni hemen ayırıyoruz. Protistlerin içerisinde şutluyoruz genç arkadaşlar. Bunlar doğadaki oksijenin büyük bir kısmını oluşturduğunu unutmayalım. E, alg arkadaşlar. Renginden göre çeşit çeşit isimleri var. Kahverengi algler, esmer algler filan diye bulunuyor. Mesela kızıl algler. Kızıl denizin kızıl olmasının temel sebebi kızıl alglerin üreme döneminde vermiş olduğu görüntüdür. Bir unutma bilgisi karşıladı beni. Ne diyor bana bakalım. Algler yeryüzünün oksijen miktarını karşılıyor diyor. Önemli oksijen kaynakları bunlardır. Evet, özellikle de okyanuslarda bulunan algler dünyanın oksijen üretimini karşılarlar. Gelelim diğer bir gruba, cıvık mantarlar. Bunlar mantarlı cıvıtmışlar arkadaş. Bu yüzden de bunları fungi aleminden şutlamışlar. Soluğu bunlar protistlerin içerisinde almışlar. Mantar gibiler ancak çeperleri yok. Çeper olmadığı için genç arkadaşlar biz bunları gerçek mantar demiyoruz. Cıvık mantar ismini veriyoruz bunlar. Saprofittirler, yani ayrıştırıcıdırlar, çürükçüllerdir. Ölülerin üstünde o kısımlarda yaşarlar. Ölü organik yığınları parçalarlar. Müthiş derecede ayrıştırıcı, ayrıştırıcı inorganik madde oluşturuyorlar değil mi? Doğaya inorganik madde yığınları veriyor cıvık mantarlar. Mantarlar da saprofittirler. E, bu arkadaşlar mantarın tamamı öyle değil tabi, onların parazit olanı da var. Birden fazla çok çekirdeği olan var. Mesela aynı durumu şeyde de konuşmuştuk. Paramesyumda da konuşmuştuk. Pardon, plazmodyumda da konuşmuştuk aynı durumu. O arkadaşlarda çift çekirdekleri mevcuttu. Aynı durum burada da geçerli. Çift çekirdek mevcut. Plazmodyumda da var. Evet, onlarda da çift çekirdek var. Çift çekirdek deyince böyle daha hızlıymış gibi. Eskiden bilgisayarlar öyle anlatılırdı. Çift çekirdekse daha hızlı. Hücre duvarları yoktur. Söyledim. Bu yüzden mantarlardan şutlanmışlardır. Yalancı ayakları vardır. Evet, çeperler olmadığından dolayı doğal olarak amip gibi yalancı ayakları mevcuttur. Ölülerin üstünde yaşarlar. Eşeyli ve eşeysiz olarak üreyebilirler genç arkadaşlar. Çok detay bir durum değil. Cıvık mantarlarla ilgili bileceğiniz temel bir durum mantar olmadıklarıdır. Böyle canlı örnekleri var. İsimleriyle bulundukları yerler birbirlerinden farklılar. Bu mürekkep balığı mesela bir balık değil, değil mi? İsmi mürekkep balığı ama bir balık değil, yumuşakça bir omurgasızdır. Bunun gibi mesela cıvık mantar da mantar değil, yani mantarlar aleminin içerisinde değil. Bir soru koyduk buraya, bakalım bu soru az öncekiyle alakalı. Yukarıda verilenden hangileri bitki ve alglerde ortak olarak bulunur? Yukarıda verilenlerden hangileri bitki ve alglerde ortak olarak bulunur?
Kök, yaprak, meristem doku, hücre duvarı. Az önce dedik değil mi? Kök yok. Yaprak yok. Dokulaşma yok. Kimde yok? Alglerde yok. Alglerde yoksa doğal bitkilerle ortak olarak olabilir mi? Olamaz. Hücre duvarı var mı? Evet, çeperinin olduğunu söyledim. O zaman ne demem lazım cevabıma? Edirne demem gerekiyor genç arkadaşlar. Evet, protistler yani neydi belirsizlerin alemini burada bitirmiş oldum. Kendinize çok çok dikkat edin. Eyvallah.